Ee, Barış Özcan Gereksiz Sansür Adama da izletmişler <laughs> Selam ben Barış Ben Des bunu izlemiştim çok önceden ya Sen ve <laughs> şu şekilde size uzatsam <laughs> Siz de bana aynı şekilde karşılık verip <gülüyor> <gülüyor> uzatsak ve bu şekilde <gülüyor> Böyle <gülüyor> <gülüyor> Olmaz değil mi? Peki başka nasıl <laughs> İster inanın ister inanmayın şu anda dünyanın bir yerinde yanan bir amp var. E buna inanmak kolay. Peki ya bu ambullerden birinin 1901 yılından beri açık olduğunu söylesem inanmıyor musunuz? O zaman sizi şöyle alalım. Burası Kaliforniya'da bir itfaiye istasyonu ve bu amp 1901 yılından beri açık. Yani 2018 yılı itibariyle tam 117 yıldır yanıyor. Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi? Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz. Ben bu kadar hatırlamıyordum bunu ya. Soksak pişer mi? Tam 117 yıldır yanıyor. Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi? Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz. Eee insanın böyle içi yürperiyor değil mi? Yani çok acı verici bir deneyime benziyor ama... ...sikiş makinesi gibi çalışan bu robot <laughs> kablo sıkıyor. Şaka gireyim. B, B, Ağaçlara toprağın altından bakabilseydik... ...onların gerçekten de beynimizdeki hücrelere benzediğini fark ederdik. Kısaca kafamızda orman var ve bu ormandaki ağaçlar... ...birbirleriyle kökleri yardırıyor diyebiliriz. Şaka gireyim. canım. Bu sefer biraz fazla ileri gittim galiba. Of. Marshmallow ya, çip falan değil. Abi, zardan <laughs> yazıyorum. Çok iyi yapmışlar ya. <laughs> İzlemiş mi acaba? izlememiş. Bu ne? 4500 mi? Bu, bunlar fake'tir ya. İki, ya oğlum. Gerçi aynı kişi yapmış. Sahilde <laughs> seks yaptığınızı düşünün. Yerde binlerce küçük ufak tefek irili ufaklı taşlar <laughs> var. Hepsi de birbirinden farklı. Ama uzaktan baktığınızda onların yine de olduğunu görebiliyorsunuz. Doğal yollarla oluşmuş milyonlarca arasında bir tanesi dikkatinizi çekiyor uzaktan. Diğerlerinden farklı görünen bir tanesi. Hem onlardan daha parlak, hem de şekli çok daha farklı, uzun ince bir şey. Acaba bu da doğal yollarla oluşmuş bir yoksa yapay olarak üretilmiş bir mi? İşte bilim insanları'nın yaklaşık bir buçuk yıldır böyle bir şey, böyle bir nesne rahatsız edip duruyor. Onların uzay sahilinde karşılaştıkları diğerlerine göre çok daha farklı bir taş ya da bir ya <laughs> <laughs> Abi hiç bağdaştıramıyorum bu adamla ya. Ne bana oğlum ya. Ne olduğu belli olmayan grafiksel bir şeyde ne ban spamlıyorsunuz. Of of. Neyse dur adamın o kadar övdük övdük şimdi böyle canlandı kafamda ya.